Dostlar selam. Bu videoları ayrı ayrı çekiyorum ki karışmasın diye. Daha önceden biliyorsunuz Tsuka'yı size anlatmıştım ama bir videomda demiştim ki hani girmenizi daha sonradan istemiyorum demiştim. Şu yüzden demiştim. Bu arada bu söylediklerim yatırım tavsiyesi değil. Tsuka arkadaşlar şöyle 90 gün aldığımızda şu kısımlarda biraz takılmıştı. Yani aşağı doğru çakılmıştı. Ondan sonra bir çıkış yakaladı. Zaten bir yılda aldığımızda enteresan bir şekilde 12 katı falan yapmış. Şimdi düşüş eğiliminde. Bir günde arkadaşlar %30, yani bu da Loop'a benzer bir senaryo var ama bununki biraz daha farklı. Şöyle 7 günde %34, 30 günde ise arkadaşlar %63'lük bir düşüş var. Bunun sebeplerinden bir tanesi arkadaşlar şu Twitter'da Moon var ya arkadaşlar, zamanında Bitcoin'den parayı bulan. Şimdi bu arkadaş sürekli Tsuka'yı arkadaşlar enteresan bir şekilde hype'liyor, yani destekliyor. Muhtemelen burada Tsuka'nın sahiplerinden ya para yedi ya da projeyi farklı türden destekliyor. Yani Tsuka'nın zaten biz daha önceden Twitter sayfalarına falan da bakmıştık. Yani Ethereum'un ve bu Shiba'nın kurucusunun içinde olduğunu falan düşünüyorlar bunun hodl edenler. Zaten projenin internet sayfasına falan baktığınızda sadece bu çekik gözlerin taptığı şey var ya, ejderha. O var yani, onların simgesi var. Onun dışında herhangi bir şey yok. Daha önceden de göz atmıştık. Ve Twitter sayfalarına bakarsanız Shiba'nın kurucusunun bu projede yer aldığını falan söylüyorlardı. Yani birilerinin arkadaşlar cepleri burada sürekli doluyor. Ben öyle görüyorum. Yani birileri hype'liyor sürekli. Birileri hype'lerken burada insanlar akın akın geliyor ve o anda satış yapıyorlar. Zaten şöyle 30 günlüğü aldığınızda bu birden hype'landığı ve satıldığını görebilirsiniz. Yani birileri burada sağlam ekmek yiyor. Son vuruşları yapıyorlar ve sürekli satışıyor arkadaşlar. İşin enteresan yanı da bunu da borsalardan yapmıyorlar. Yani merkeziyetsiz borsalardan yapıyorlar. Uniswap'ten falan gördüğünüz zaman. Ve hem MLP hem de dolar üzerinden sürekli satış yapmışlar. Gördüğünüz gibi borsalarda herhangi bir öyle yüksek bir hacim yok. Bunu arkadaşlar birileri sağlam ceplerine dolduruyor. Bana öyle geliyor yani.
Tsuka çünkü baktığınız zaman 30 günde yani 12 sente kadar çok güzel çıkmıştı. Ondan sonra bildiğiniz işler tersine gitti ve aşağı doğru çakıldı. Ama 0.02'den hatta şöyle bir yılda alalım. Çift sıfırlardan şu 12 katlara falan muazzam bir çıkış olmuş. Hatta şuralarda bir nereden baksanız 2000 katı falan olmuştur yani. Güzel kazançlar yapılmış. Yani dediğim gibi o zaman demiştim hani pek hoşlanmadım diye daha sonradan. Ama kısa vadeciler varsa arkadaşlar güzel vurgun, güzel vurkaç falan yapmış olabilirler diyorum ve videoyu kapatıyorum sevgili dostlar. Herkes kendine çok iyi baksın. Bol kazançlar.